Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün TikTok şahı. Ben buna TikTok şahı diyorum, haberiniz olsun. TikTok şahı bugün haberlerde. 10.000 abone oldu. 10.000 izlenmeme inanamıyorum. <laughs> Yani arılar başlı TikTokçu ayılar. Ne oğlum, ben ne bileyim, okumak istemiyorum. Arılar kovandan farklı türlü TikTokçu ayıların dünyasına gönderdi. Zeynep <laughs> Dünyayı mı ele geçirdiler? Bak görüyor musun? TikTokçu ayılar mahvolmuş. Bir tane TikTokçu ayı sıkmış oradan. Ve dünyayı TikTokçu arılardan <laughs> kurtaracak. <laughs> TikTokçu ayı TikTokçu. Ya o da sen de zenci gibi ağzıdır. Ananı. Adamı tiktiler. A mı? Nasıl A lan? Oğlum bu nasıl oyun? Oh my. Oh my God. Oğlum bu ne lan? Naruto böyle şöyle yapar ya. Dur. Dur. Aynısı. Aynısı. Bu ana. Şöyle double kill. O ne oğlum? TikTok'ta GTA Vice City. Oğlum çok karmaşık lan. O nasıl el oğlum? Ya çok karmaşık lan oyun. Tamam oğlum.
Uçacağım mı oğlum? Basılı tutun diyormuş. Bu ne lan? Bak. Ronaldo. Hey, bana bir para ver, ben dilenci. <laughs> Türkiye ekonomisi. Abi 50 kuruş, 50 kuruş. Bağırsağımı yedin ama. Boş ver. Ya dünyayı geziyorsun. TikTok sayı. Abone olmayı unutmayın. Vay. Lan bu niye sırtım dışarı? <laughs> Oyunu tek de bozma meserim. <laughs> Oyunu bozan benim. Oğlum ne yapayım? Ne ayılar giremez mi? Kafana tükürürüm valla. TikTok'ta ayılar girer ama oraya. Bu şey ne oğlum? Burada öpünüyor muyuz? Bak istiyoruz. Ronaldo muyuz oğlum biz? Bak şurada bir Ronaldo topu var. Hava zor lan bunda. Kontroller çok zor. Ha, bari bir Ronaldo'luk çok. Messi geldi, Messi geldi. Messi geldi. Bir saat. Gerçekten vuruyormuş oğlum. Ben elle vuruyor sandım. Ne diyor lan bu? TikTok'ta ayılar giremez. Niye? Dorime. Dorime. Ne oluyor oğlum? Oğlum çok kötü lan bunun kontrolleri. Ne oğlum? Hiç gerek yokmuş. Şöyle. What? Oğlum bu ne lan?
İşte arkadaşlarımıza yardım etmek için kaplumbağa denen.
Gitme. Oğlum ay TikTok'ta ayı nasıl ısınmayı öğreniyor ve bir santimetre ısınmayı öğrendik. TikTok'ta ayılar bizden daha iyi. Ya bir TikTok'ta ayı.
Sonra en güzel bir yere. Kendi harika.
TikTok'ta kaplumbağalar oldu.
Bazı kaplumbağalar var bana bulaşık sabunu yemiştir. Buradaki arılar tam bir alkollüdür. <laughs> Bır bır. Bu ne lan? Her hangi onun kafasına sık. 60 akçe toplama. Akçe ne lan? Ne yazıyor burada? Kaplumbağanın zehirleri. Bulaşık suyu ise kaplumbağaları bugün cuma esir kapı yapıyor. Buna konuşmuştu. Neye karıştık lan biz? Anca alkollü kaplumbağalardan bak bak kafasına onun aklına. Ya oğlum B'ye basmışsın lan şerefsiz. <laughs> Zor oğlum gerçekten. Çok karışık. Ya sen hayırdır oğlum, hayırdır. Adam Mario Kart oldu lan. Artık ben yanıyorum. Oğlum haritanın dışına sıkıyoruz lan. Ya çok uçtu. <laughs> Mario lan bu bildiğin. Ama zor zor Mario. Mama deden. TikTok saati. Video yapmam lazım. İzleyicilerim boka gidiyor. <laughs> Bu ne oğlum? Kafalarına tüküreyim. Baba bak. İstanbul turuna çıkacağım TikTok'ta. Hay. Bu ne amına kurt. Ya şerefsiz senin bacağını. Kafasına tükürürüm. TikTok TikTok TikTok. Bugün tavşan yumruk yumruk. <laughs> Lan. Sen kim lan? Kafana sıçarım valla. Arı bak TikTok çekiyorum değil mi? Seni yere yapıştırırım. He. Sen de bir git lan. Arkadaşlar bir git. Dilenci var, dilenciye para vermiyorsunuz. <laughs> Valla seni sıkar. Seni ezerim. Sonsuzun teki ya. Ne yapacağız oğlum biz bu taşı? Dur kendimize mi sokacağız? Böyle. O ne lan?
Nasıl da? Ha, tası buna koyacağız. Bizler ağır lan tas. Ne kadar kolay taşıyor. Şerefsiz. Gel. Kaplumbağa dedene gel sen. Oğlum oyun güzel lan. Kaplumbağa deden. Gerçekten ufak küçük fukara mı kurtaracağız? Ağzına sür. Aa, bu da TikTok'su fareymiş. Ananakku. Anana huktan anak değil. Bir amınak. Boyum yetişmiyor abi. Boyum. Lan bırak beni. Kafanı kırarım. TikTok'su ayı bak. Allah beni sinir ediyorsun. Bugün ikiz kulelere çıkıp orada 80 beğeni kazanacaksın. <laughs> 80 görüntüleme kaz. Tamam abi yeter ki kışıma tekme atma. Oğlum ne yapacağız? İşim bitmedi mi? Mario. Mario Kart olsa. Mario. Ben gidiyorum. Bak ya. Oğlum ben şurada gidiyorum. Oğlum burası geldiğimiz yer. Şoteri atmam lazım. Şoteri. Şoteri. Ölüyorum. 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 Kalbiyle araç bakıyorum. Bir tane farklı fukara var. Çok güzel fukara. Yeni doğum. TikTok sayı video çekiyor derken kendi ayağını kokladı. TikTok sayı da çekelim ha. Hoşuma gitti. Temu. Temu'dan gelirken oynadığı kupon sayısı mı bu ne oğlum? Hem kasa kasa gidiyor oğlum. Kendi kiraz oyunlarına 100.000 kat daha kötü. Abi orta büyük reklam veriyor. Kuponu.
Abi video çekmem lazım arkadaşlar.
Telefonu unuttum. TikTok'ayı telefonumu unuttu ve geri.
Kaç geçsem bunu. Ya bunu konuşmadık ama.
Oğlum burada zaten sıkmak için yer varmış lan. Oğlum bu niye fakir fukara gibi? Ana. Yeni bölge.
Arkadaşlar TikTok yaparken asansöre binmek çok tehlikeliymiş. Böyle bakın. Burası TikTok dünyası. İyi bir bakıyor.
Ama fakir fukara var.
Nasıl yapacağım oğlum ben oraya kadar zıplayamam. Götüm var az.
Lan parkur yapacakmışız lan. Bu çok zor olur bu parkur. Oradan da oraya. Fakir fukara uğraştı. Bu ne lan? TikTok'lu lan bu.
Ben nereye TikTok'lara başlıyorum?
Ama herkesten daha iyiyim. Arkamdaki fakir.
<laughs> Ya sarım böyle işte valla.
Ben gidiyorum.
Aa, götüm gibi sakıyor. Oh my god. Hayda. Geri böyle parkuru yapacağız. Ben çok zor lan bu parkur. Ya fakir fukara yardım ediyorsun da biraz da ondan daha yardım etsin ya.
Altın versin altın. Çeyrek altın.
Çeyrek altın. Aa, ben valla buraya uğraşamayacağım. Yaptım arkadaşlar TikTok güzel. TikTok güzel. Alo, bu. O da düşerse kapısını sarmalı. Sus, burası. Aa, TikTok yorumlarda. TikTok yüzü. Bu da düşerse kapını sarım. Aa! Aa! Vututu. Kazandım. Ne mesela
Ah, geldim. Ama şey gücü. Benim 3 milyon ama. Bu kadar mı?
Ben bu fakir nereye gitti? Ya hiç teşekkür etmiyor. Öl gitsin ha.
Ya oğlum ben ölemiyorum da ya. TikTok soymak da. Ama ana tosbik. Kafana sıçtım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan?
Ana.
TikTok, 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 tik, tik, tik.
Ronaldo, Ronaldo. Oha. Fakir lan bunlar. Oğlum bu nasıl bir oyun? Görünmüyor hiçbir şey.
Fakirlerle uğraşalım biraz. Aa, gidiyorum. Neden bu?
Arılar, mor, balı, alkol. Adam ölüyor oğlum. Alkol içmekten ölmüş. Ya geç şu sahneyi ya. Arılar mor bal yapmış. Yaptıkları balla alkolü karıştırıp sarhoş dünyasına hoş geldin dedirtmişler. Ronaldo. Sarhoş. Orası. Amına koyayım. Ne diyorsun lan?
Alkolü bize soktu.
Ya tamam dayı ya. O kadar iğrenç sesim var ki.
Sesinde ne var lan piç?
Ben bu dayı.
Ya bundan ne kadar yapışır. Arkadaşlar bugün TikTok'ta Uludağ'a gidiyoruz. 7000 takipçi gelirse Uludağ'da ikinci bölüm yaparız. YouTube'a da atıyorum bu videoları. Ya. Uludağ için TikTok'ta ayılara özel bir şey yapmışlar ama bu hiç zor bir şey. Zorlattırıyor. Bak TikTok'ta kaplumbağa var, görüyor musun? Bak Ferrari gibi gidiyor.
Miau. Miau. Şer. Götür lan. Kafana tükürdü. Ne lan bu şerefsiz? Ya anlatsana. Amaç ne ki? Ha. Bulmacalı oğlum bu. Top nereden geliyor? Ana. Lan zormuş gerçekten. Ya. TikTok yüzünü sayın. Bu şöyle olacak. Oğlum. O çok karmaşık lan gerçekten. Ya sen basılı değil mi? Ya tükürürüm ben böyle işe. TikTok sayesinde abartma. Ya nasıl olur? Nasıl olur? Ya ben gidiyorum oraya, ben gidiyorum. Ağzını sıçarım orada. Ay, TikTok yapmaktan sonra ya. Aa, şerefsiz bir araba bası diyor. O da bitch. Ne kırmızı. Ya bitch ya no. Ya bu ne ya? Sigara içsek daha kaliteli olurdu. <laughs> Sessiz bu da biraz. Ben gideceğim artık ya. Oğlum gerçekten çok sinir bozuldu lan. Vallahi hiç seslendirme yaptığıma bakmayın ağzına sen vallahi ha. Ne lan? Çok zor. Ha bak bir sefer. Burada getir. Oğlum ne kadar zor lan bu. Ya siktir. Ya oğlum ben sana satmadım mı? Ha?
Evet illa. Oğlum ben gideyim, ben alayım. Ay ben senin kafana sıçarım vallahi bugünden sonra.
Ya arkadaşlar, TikTok yardımı da birazcık bulunabilir. Fakiriz biraz. Sana ne? Sana ne? Sana. Arkadaşlar, senin de kafanı sıçarım valla. Arkadaşlar, TikTok'tan bu kadar. İkinci bölümü izlemeyi unutmayın. Gelin lan TikTok videoda görüşürüz. Allah'ım yarabbim.